Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün
Video süresi çok azalmış. Evet, bugün sizlerle resim yapıyoruz Nehir'in kanalında. Hadi hemen başlayalım.
şurayı yırtayım, öyle başlayalım. Güzel yırtamadım.
Bu arada bu videonun part ikisi de gelecek.
Haberiniz olsun. Diğeri yapboz gibi ikisiz yapmayacağız. Yani bir yaptıysak iki yapmak zorunda olduğumuz için.
Ama yapbozdan ikincisini yapmayacağız.
Evet, yapboz.
Çünkü biraz iki yüz parça çok geldim.
Hı hı. Resim yeteneğim sıfır.
Benim de.
<laughs>
Ben başladım.
Ben de başlayamadım. <laughs>
Hadi.
Ben kocaman bebek çizeceğim. Bu kadar.
Kocaman bir bebek.
<laughs>
Biz gülmekten yapamayacağız ama neyse.
Süre bitiyor. <laughs> Neyse. Ben bir kız çizeceğim. Aslında kız boyamam vardı ama bir tane. Bir de askerim var. <laughs>
Ne diyor?
Bir şeyler diyorum işte. Ne diyorum bilmiyorum. Kötü oldu. Değiştir. <laughs> Sıfır yeteneğimle başka bir şey çizmeye çalışacağım. <laughs> Çok güzel bir şey geldi aklıma. Bana bakma.
Oh, oh, sen bana bakabilirsin.
Hayır. <laughs> O ne? Kanepe. <laughs>
Ne kanepesi be? Ne kanepesi be?
Çok güzel dedim. Bunu böyle çekeceğiz. Süre bitiyor. <laughs>
<laughs> Bir dakikamız kaldı. Biz daha bir resme bile yapıyoruz. Gece kalemlerin <laughs> biraz bitik mi? Niye güldük biz şu an?
Ne? Bilmiyorum. Bayağı biliyorsun bak, beni de güldürüyorsun.
Tamam.
<laughs> Çok komik bir göz yaptım. <laughs>
Arkadaşlara sürpriz olsun.
Evet.
Süre bitiyor. Hayır.
Süpürüz.
Ay.
<laughs> Gülmekten bayılıyorum resmen. <laughs> Ginger Mervesinler.
Pişmer ve sunlar. Süre bitiyor.
Ginger Mervesinler.
Pişmer ve sunlar.
<laughs> Neyse.
Bu arada otuz saniyemiz kaldı.
Gülmeler. <laughs> Susamıyorum. O ne? <laughs> Kanepe.
Evet, görüşürüz.
İkinci parta gelin. <laughs>
Part.